Evet arkadaşlar, bu proje biraz zor. Bu yüzden bu videoyu dikkatli izlemenizi öneriyorum. Çünkü biraz kompleks bir proje olacak bu proje. Şimdi ilk olarak benim kullanıcıdan almak istediğim iki tane değer var. Birincisi ilk sayısı, ikincisi de ikinci sayısı. Bunun için ilk sayı ve ikinci sayı adında iki tane değişken oluşturacağım. Ve bu değişkenlerle kullanıcımdan iki tane sayıyı da alacağım. Bunun için input fonksiyonunu kullanacağım doğal olarak. İlk sayı girmesi için ilk sayıyı giriniz yazacağım. İkinci sayıya da girmesi için aynı bunu kopyalayarak ikinci sayıya giriniz yazacağım ekrana. Şimdi kullanıcım iki tane sayıyı da girdi. Fakat burada bir sorun var. Input fonksiyonu bizim verimizi string olarak kaydediyor. Yani text gibi düşünebilirsiniz. Text olarak kaydediyor. Bunu benim integer'e dönüştürmem lazım ki bunlarla işlem yapabileyim. Bu yüzden ben bu aldığım değeri int fonksiyonu ile integer'e dönüştüreceğim her ikisini de. Bunları integer'e dönüştürdükten sonra sırada kullanıcımın yapmak istediği işlemi öğrenmek var. Bunun için de işlem adında bir değişken oluşturacağım ve kullanıcıma e, yapmak istediği işlemi soracağım. Fakat bu biraz uzun bir soru olacak. Hemen göstereyim ne kadar uzun olduğunu. İlk olarak kullanıcıma yapmak istediğiniz işlemi girin diye söyleyeceğim. Fakat burada kullanıcı hani nasıl girecek, yani toplama mı yazacak, artıya mı basacak? Bunu belirtmek için de e, alt satıra geçip bir tane parantez açacağım. Ve bunun içine her işlemin simgesini yazacağım. Yani toplama yapmak istiyorsan artıya bas. Aynı şekilde çıkarma yapmak istiyorsan eksiye bas gibi bütün işlemleri böyle tanımlayacağım. Böylece kullanıcım tek bir tane karakterle yaptığı işlemi belirtmiş olacak. Çarpma yapmak istiyorsan x'e bas ve son olarak dört işlem olacak bu hesap makinesi. Bölme yapmak istiyorsan da slash'a bas. Hemen bunun nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. İlk sayım atıyorum beş, ikinci sayım yedi. Burada şimdi kullanıcıma diyor ki, bakın fark ettiyseniz üç tane tırnak koyduğum için aynı şekilde yapıştırdı buraya. Yani noktasından virgülüne, satır başına kadar. Şimdi burada bana diyor ki toplama yapmak istiyorsan artıya bas, böyle böyle çıkarma yapmak istiyorsan eksiye bas. Burada da kullanıcıya artıya basacak, eksiye basacak falan böyle. Ve bastıktan sonra enter'a basacak. Ve böylece kullanıcımın hangi işlemi yapmak istediğini öğrenmiş oldum. Sırada bu iki sayıya o işlemi yaptırmak var. Bunun için if durumunu kullanacağım. Eğer şimdi kullanıcım işlemi toplama girdiyse, yani eşit eşit artıya denk geliyor bu kodlamada. Eğer kullanıcım toplama yapmak istiyorsa ben bu iki sayıyı toplayacağım. Yani sayı bir ile, daha doğrusu ilk sayı ile ikinci sayıyı toplayacağım. Fakat burada sadece e, ekrana direkt sonucu yazdırmak istemiyorum. Aynı zamanda bunların başına hani daha güzel gözüksün diye sonuç iki nokta yazdıracağım. Fakat burada bildiğiniz üzere stringleri birleştirmek için araya bir artı koymamız gerekiyor ve bu ikisi string değil. Tamam, bu string ama bu şu an integer hatırlarsanız.
Bunu da benim string'e dönüştürmem gerekiyor. Bunun için de str komutunu kullanacağım. Ve böylece bu iki sayıyı topladıktan sonra string'e dönüştürecek ve bundan sonra bu iki string'i birleştirmiş olacak. Aynen böyle. Şimdi sırada aynı şeyleri diğer işlemler için yapmak var. Bunlar için elif durumunu kullanacağım. Eğer kullanıcım çıkarma yapmak istiyorsa bu sefer de aynı bunu kullanacağım aslında. Aynı şeyi yazacağım. Bunun için direkt kopyalıyorum. Fakat bu sefer çıkarma yapacak bu ikisinin arasında. Yani eksi kullanacağım. Sonra kullanıcım çarpma yapmak istiyorsa, yani işlemi x'e bastıysa bu sefer de bu iki sayıyı çarpacağım. Ve son olarak dördüncü işlemimiz, kullanıcım eğer bölme yapmak istiyorsa bu sefer de bu iki sayıyı böleceğim. Kodum bu kadar. Zaten çok açıklayıcı bir kod oldu bence. Hemen deneyerek göstermek istiyorum. İlk sayım dokuz, ikinci sayım bir. Ben bu iki sayıyı toplamak istiyorum. Tak, sonuç iki nokta on dedi. Aynı şekilde diğer işlemleri de deneyelim. İlk sayım dokuz, ikinci sayım bir ve ben bunları çıkartmak istiyorum. Tak, gördüğünüz gibi sonucu verdi. Çok güzel bir hesap makinesi oldu bence. Son olarak iki sayı bölmeyi de gösterelim. İlk sayımız dokuz, ikinci sayımız üç. Ben bunları bölmek istiyorum. Gördüğünüz gibi sonucu üç olarak verdi. Evet arkadaşlar, bu kursun da sonuna geldik. Umarım kursumuzdan memnun kalmışsınızdır. Ben yeterince faydalı olduğunu düşünüyorum bu kursun. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız e, abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten. Hepinize iyi günler diliyorum. Python kariyerinizde başarılar diliyorum.